Evet arkadaşlar. Bugün iş çıkışı göle geldik. Bahri kardeşimle. Köprünün üstüne geldik. Sudak çıkıyor dediler. Gelelim bakalım dedik. Maşallah hafta içi olmasına rağmen bayağı bir kalabalık yani. Biz de geldik öyle. Maksat eğlence olsun. Kullanılan yem dubara. Köprünün başında dubaracı satıyor. Bahri kardeşim burada.
Merhaba. Yine balıktayız. Güzel bir av olacak inşallah.
Gelelim dedi, köprünün üstüne bir bakalım dedi.
İnşallah.
Cumartesi günkü avdan sonra. <laughs>
Bak, bayağı bir güzel balıklar aldık. Bir büyük bir balık kaçırdık. Lagus.
Evet.
Maalesef. Ama olsun ya, balıkçılık da böyledir.
Kısmet.
Bir kaçar bir gelir. Önemli olan dostluklar.
Şimdi tam çekerken aldı mı? Maşallah. Kıs kısmetimiz açık mıymış? Hadi bakalım, çek bakalım. He? Ya küçükse kü küçükse bırakırız yani.
Evet, aldık arkadaşlar. Vallahi.
Sıkıntı harbiden geldi yani bak. Bakın arkadaşlar köprünün üstünde.
Vallahi.
<laughs> Daha yeni attıydı zaten.
Siftah bizden, bereket Allah'tan olsun.
<laughs> Yo, boyutu da güzel yani.
Güzel bir başlangıç yaptık.
E, aynen öyle. Eline sağlık kardeşim.
Siftah bizden, bereket Allah'tan.
Eyvallah. Karpuzumuz var. Kolamız var.
Sen dibe mi gönderiyorsun? Ha? Dibe mi gönderiyorsun?
Yani kısmet. Tam konuşurken
Başlangıcı güzel yaptık. Hadi bakalım.
<laughs> aynen öyle vallahi.
Hayırlı olsun.
Eline sağlık canım.
Eyvallah.
Gördüğünüz gibi manzara bu şekilde işte. Köprünün üstünde. Kısmetin böylesi ya bari.
Vallahi
Dedim ki şuradan gelirken hani bir çekim yapayım. <laughs> Tam denk geldi.
iyi yaptım vallahi. Siftahımızı açtık. Yalnız şöyle bir şey yaptım. Balığı parçalıyorum. Balığı parçalıyorum. Yani ikiye bölüp o şekilde takıyorum. Bir tane şey yapmıştım. Tam takmıştım. Ona vurmuş. Evet. Ona vurmuş.
Tamam mı vurmuş?
Aynen, tamam vurmuş.
Hmm.
İğnemiz şu. Dış şeklinde.
Manzara bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yan taraftaki arkadaşın oltasına çok güzel vuruş yaptı. Çok da güzel hatta şey yapıyor. Geliyor. Geldi maşallah. <laughs>
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Kardeş eline sağlık. Eline sağlık kardeş.
Eyvallah. Bir kardeşime çok benzettim. O ama balığa malığa hiç dokunamıyordu bile.
Kısmet. <laughs> Biz de bekliyoruz. Arada bir vuruş yapıyor fakat şu an için herhangi bir hareket yok. Bakalım. Devam. Evet arkadaşlar. Avımızı sonlandırdık. İki tane sudak aldık. Bahri kardeşim.
Yani güzel balık oldu ama işte dediğim gibi balıklar küçük ve artı vuruşlar çok hassas.
Yani işte vuruş yapıyor da. Aynen. Aynen şimdi dönüş yapıyoruz. Herkese iyi seyirler. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlar.